Evet arkadaşlar, yine kanalıma hoş geldiniz. Baktım yorumları çok fazla eden varmış. Ben de yaptım bir tane daha güzel şey. Şimdi başlıyoruz oyuna. Heh, şimdi buymuş. Hadi bakalım. Pa, şimdiden bir yarım iyi çıkardık arkadaşlar. Bu Bu videom bence en güzeli olacak. Videolarım daha da güzelleştiriyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve abo aboneler gitgide azaldığı için abone olun. Ve de yorumlular babamdan az olduğu için hemen yorumluları atın. Yorum yapın yani. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı video çıkardık ama daha çok var. Evet arkadaşlar, biraz daha video çıkarsak bitecek çünkü az kaldı. Evet arkadaşlar, bitmek üzere. Evet arkadaşlar, bu bu video otuz üçüncüydü. Unutmuşum söylemeyi, otuz üçüncü video bu. Evet arkadaşlar, bunu beğendiyseniz çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, en güzel video olursa bu beğeni atın yani. Eğer en güzel video olursa size en güzel yorumları atacağım. Ve ve sizi sizi güzel güzel bir şeyler yapacağım. Ya yani ne desem, yo, yorum yapacağım. Siz bana yorum yaparsanız biz ben de sizi videolarınıza yorum yapayım. Evet arkadaşlar, bayağı neredeyse bitti. Sadece sadece dışı kaldı, içi bitti. <coughs> En güzel ev, en güzel parçalama evi evi yaptım galiba. O yüzden mutluyum. Ve de en güzel parçalama evini yaptığım için yıkılmaya devam edecek. Maviyi bulamadım şu anda ama ama bir tane delik açtım. Hatta iki tane delik olmuştu. Evet arkadaşlar.
Hmm, Bu videoyu beğenirseniz en güzel videoları çekeceğim size ve de yüz, yüz beşinci bu otuz üçüncüden güzel olur. O, o yüzden yorumları ata ata yenilerini çıkaracağım ben. O, o, o yüzden hemen yorum, yorum atın. O yüzden ve, ve ses kaydıyla bana videolar gönderebilirsiniz. Şimdi kazandığım için kapatabileyim. Hoşça kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.